Dragon's Den. Have you seen that?
Yeah, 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 yeah.
So two of those shows were filmed here because of this.
Bugün sizlere Ontario'nun Oshawa şehrinde bulunan ve pratik eğitim yöntemini benimseyerek bunu kampüsün her noktasına taşıyan Durham College'dan bahsedeceğiz.
So this was the first building that Durham had in nineteen fifty-seven, right? So we brought the wall here to make it part of the new.
Okay. Can, can you take my picture?
You know,
Bu yetmiş yıllık duvarın önünde Tursel Hoca'nın fotoğrafını çektikten sonra turumuza belki de kampüsün en ilginç sınıfına girerek devam ediyoruz. Global Classroom adı verilen bu sınıfta online eğitim alan öğrenciler de sınıf ortamına dahil olabiliyor. Sınıfta derslerin yanı sıra panel ve konferanslar da yapılabiliyor. üç yüz altmış derecelik kameralarla donatılan bu sınıf, online katılımcıları sanki sınıfın bir parçasıymış gibi hissettirmeyi çok iyi başarıyor. Sınıftan çıktıktan sonra tur rehberimiz Aldo bize girişimci öğrencileri yakından ilgilendiren bir programla tanıştırıyor.
they will also mentor you. So for example, if you wanna have a lipstick business, they will contact somebody from M A C Canada and they will come here.
Mm-hmm.
And they you will pitch yourself to them, and then they will, like Dragon's Den.
Mm.
Have you seen that?
Yeah, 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 yeah.
So two of those shows were filmed here because of this. We want professional spaces rather than classrooms.
Mm.
So we want the students to study in a professional space. So when we created a program, massage therapy, esthetician, and cosmetology, instead of opening a classroom, we open a spa that is open to the public. So students get to study in a real uh, environment with real clients.
Real environment. Yeah, yeah. Mm-hmm.
So the spa is open to the public. Anybody can come in, they pay ten dollars, whatever it is, and says, I want makeup. One of our students with an instructor will be working on that client. So I will show you.
Okay.
The same as Oshawa Hospital. So when the students are working here, when they transfer to a work, it's like they never left the classroom. The whole is basically the same. It's like a, like a real hospital.
Büyük bir hevesle bize göstermek istediği e-sports arenası kapalı olunca Aldo çareyi telefondan fotoğrafları göstermekte buldu.
Do you have job fairs throughout the year?
Twice.
Twice?
One is part-time, I think it's in April, and in September we have a full-time one. Over two hundred employers come here to hire.
Kısaca özetlemek gerekirse Durham College'dan fazlasıyla etkilendiğimizi belirtebilirim. Spor salonundan sağlık hizmetlerine, kafeteryadan sosyal imkanlara, arayacağınız her şeyi bulabileceğiniz geniş bir kampüsü var. Eğer Durham College'dan eğitim almak istiyorsanız bizimle iletişime geçerek daha fazlasını öğrenebilirsiniz. Kampüs gezimiz burada son buluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.